Hüsyin Efe iki bin dokuz yılında Osmaniye'de dünyaya geldi. Henüz çok küçükken babasının görevi nedeniyle ailesiyle birlikte Şanlıurfa'ya taşındı. Arka koltukta oturan küçük bir çocuk yol boyunca etrafına bakıyor, geçen arabaların plakalarını sesli sesli okuyordu. Sağdan geçen bir otobüs, tabelalar üzerinde yazan yazılar, şehir isimleri, henüz dört yaşındaydı. Kimse ona okuma yazma öğretmemişti. O bunları kendi kendine çözmüştü. Aynı merak evde de devam ediyordu. Kutu oyunları, sayılar, şekiller, özellikle akıl ve strateji oyunları ilgisini çekiyordu. Düşünmeyi seviyordu. Sürekli soru soruyor, cevap arıyordu. İlkokula başladığında bu fark çok kısa sürede anlaşıldı. Birinci sınıftaki öğretmeni Nermin Kurt, onun yaşıtlarından farklı bir öğrenci olduğunu fark eden ilk isimlerden biri oldu. Hüseyin meraklıydı, hareketliydi ama aynı zamanda dikkatliydi. Daha sonra yolu Sıdıka Aydın öğretmeniyle kesişti. Hüseyin Efe'nin kendi sözleriyle, temel disiplin ve eğitimin başlangıcını bana veren öğretmenim Sıdıka Aydın oldu. Artık disiplinize edilmiş bir öğrenme yöntemiyle devam edecekti yoluna. İlkokul dördüncü sınıfta kitaplarla kurduğu bağ güçlendi. Okumak onun için bir alışkanlığa dönüştü. Bu alışkanlık ortaokul yıllarında da hiç azalmadı. Özellikle pandemi döneminde ekran başında geçen zamanı kitaplarla doldurdu. Okudukça düşündü, düşündükçe hızlandı. Farkında olmadan matematiğin en önemli temelini güçlendiriyordu. Okuduğunu anlamayı. Pandemiyle birlikte yüz yüze eğitimin kesintiye uğraması onu zorladı. Hızlı düşünen bir öğrenci olarak bu yavaş tempoya uyum sağlamakta güçlük çekti. Ancak matematik öğretmeni Mine Elif Kaya'nın ilgisi ve desteğiyle yeniden toparlandı. Çalışma isteği güçlendi, odağı netleşti. L G S'de dört yüz doksan iki puan aldı. Osman Ulubaş Anadolu Fen Lisesi'ne yerleşti ve bugün kendi cümlesiyle söylüyor, İyi ki bu okula gelmişim. dokuzuncu sınıfta matematik öğretmeni Mustafa Özçelik ile bambaşka bir tempo başladı. Uzun saatler süren çalışmalar, bitirilen onlarca kitap, bu emek onu matematik olimpiyatlarına taşıdı. Türkiye birinciliği ve dünya beşinciliği geldi. Bugün Hüsyin Efe için bu başarılar bir son değil. Uluslararası yarışmalar, yurt dışı eğitimi, matematik, M I T ve Harvard gibi üniversitelerde bu yolculuğu sürdürmek istiyor. Bu sebeple İngilizceye çok çalışıyor. Çünkü o da biliyor, asıl olacaklar şimdi başlıyor.